Evet. 30 Mayıs Perşembe.
Geleceğim.
Adem abiyle ilk levrek. Maşallah, hadi bakalım. Adem abi rast gelsin.
Ortalık yandı ilk ay.
Evet. Evet maşallah. Levreğin güzelliğine. 30 Mayıs Perşembe.
Ha?
Yıldıray Balık Avı ile devam ki. Hadi bakalım Şahit abi rast gelsin. Evet dostlar. 30 Mayıs Perşembe Yıldıray Balık Avı ile ilk levreğimi aldım. Haydi bakalım rast gelsin. Evet Şahit abi maşallah.
Biz balığı bilmeyiz mi?
30 Mayıs Perşembe. Rast gelsin diyelim. Hadi bakalım. Bereketli olsun. Başladı levreğimiz. Tamam tamam çıkar. Hadi bakalım. Geldim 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 geldim. Evet dur vereyim levreği. Yanındayım yakalamışım. Evet levreğin güzelliğine. 30 Mayıs Perşembe. Yıldıray Balık Avı ile devam. Tamam tamam çıkar. Rast gelsin. Evet 30 Mayıs Perşembe. İnşallah. Levrekler Yıldıray Balık Avı ile devam. Rast gelsin Adem abi. Bereketli olsun.
Teşekkürler.
Evet 30 Mayıs. Çupralar Yıldıray Balık Avı ile devam. Adem abi rast gelsin. <laughs> Evet inşallah. 30 Mayıs Perşembe Yıldıray Balık Avı ile levrekler. İnşallah hadi bakalım. Hadi abi bereketli olsun. Devam. Evet Paladayı buraya bak. Maşallah levrek 30 Mayıs Perşembe.
Allah'a mı?
Paladayımızın levreği.
Dur dur.
Rast gelsin Paladayı. İnşallah hadi bakalım. Devam.
Evet sevgili dostlar, 1 Haziran Yıldıray Balık Avı turları. Bugün misafirlerimiz Kocabaş cezaevinden gardiyan arkadaşlar. Bugün at çek yapıyorlar. Evet. Çok güzel. Bravo Mustafa. Rastgele dostum. Allah olmayanlara da versin. Evet dostlar, 1 Haziran Yıldıray Balık Avı turları. Necati Bey kardeşim ne geliyor? Güzel kapatıyor. Ha maşallah, ha maşallah. Levreğin güzelliğine.
Mamulla levrek çekerim ben. Hadi.
Necati Bey rastgele.
Kaptan beri devam et kaptan.
Eyvallah.
Evet kapatmıyoruz.
Ama ne bu bilmiyorum ama
Hey yavrum hey.
Az.
ufak gibi ama.
<laughs> Levrek çekemem.
Zafer ise.
<laughs> Zafer Bey kardeşim de çekiyor.
Levrek
Kesmeden devam ediyor. At çek.
Yine mercan olabilir. Az önce bir mercan almıştık. Güzel bir boy.
İnşallah. Süper olsun. Rastgele kardeşim. Evet sevgili dostlar. 1 Haziran Yıldıray Balık Avı turları. Çipra'nın güzelliğine çok güzel bir doğal geldi. Rastgele dostum.
Eyvallah.
Evet sevgili dostlar, 1 Haziran Zafer Bey kardeşimizin çok güzel bir mercanı geldi. Rastgele Zafer Bey.
Bunlar peşinde olan herkese rastgele.
Evet sevgili dostlar. 1 Haziran Mustafa arkadaşımın çok güzel bir çiprası geldi. Rastgele birader. Evet sevgili dostlar. 8 Haziran Volkan diyoruz. 7'de 7. Rastgele birader. Evet sevgili dostlar, 8 Haziran Yıldıray Balık Avı turları. İsmail Bey'in çok güzel bir çiprası geldi. Rastgele birader.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili dostlar, 1 Haziran diyoruz. Mustafa Bey'in çok güzel bir kabadidakisi geldi. Rastgele.